Biraz hafif hafif turlayacağız böyle. Şehir içinde bakalım. Neler yapacağız, nereye gideceğiz. Öyle başıboş dolaşacağız bakalım. Bulmuşken bisiklet yolundan gidelim değil mi? Yani bu yollar boşuna yapılmadı. Olan yerlerde değerlendirelim. Ana yollardan gitmeyelim. Bisiklet yolunda kalarak devam ediyoruz. İzban'ın dibinden dibinden bakalım. Bakalım bakalım. Öyle dolanıyoruz bakalım. Biraz rüzgar var ama yani yapabilecek bir şeyim yok. Biraz rüzgar sesi alıyoruz maalesef. Öyle tarla tarla dolaşıyoruz bakalım. Domatesleriniz bu sene bizden. Bunların domates olduğunu varsayıyorum tabii ki. Bu tarafta geç pek domates görmemiştim de. Başka bir şey de olabilir, domates de olabilir. Biliyorsanız yorumlara yazın. Ben çıkartamadım yani. Ama domates gibi mi? Falan işte filan. Filan filan. Buralarda inşaatlar devam etmekte. İlçemiz genişliyor. İl olma yönünde hareket ediyor. Bakalım ne olacak ileride. Altyapıyı görüyorsunuz. Geliyor altyapı her yere. Sürücü adayı eğitim güzergahı. Buralar daha sakindi önceden. O zaman daha uygundu eğitim için ama şu anda bugün cumartesi olması hasebiyle yine fazla bir yoğunluk yok trafikte. Zaten sıcak dışarısı, bayağı sıcak. Kimse yok diyebilirim yani. Tek tük. Hacı Nurşen Hüsnü Ay Cami. Satılık evler. Dediğim gibi ilçemiz genişliyor. Yollar biraz şey ama idare ediyoruz. Sürekli kazı çalışması yapıldığı için yeni evlerden dolayı bu tarz şeyler oluyor. Öyle hareket ediyoruz. Sanırım sağ tarafa da yine bir yapı başlayacak. Tahminimce. Kazılmış bile buralar.
Bir sürü yeni yapılan evler var ama bunlar bayağıdır bu şekilde atıl vaziyette kalmış. Sanırım bir sorun oldu buralarda. Çünkü inşaatlar devam etmemiş. Bu şekilde kalmış. Hayırlısı bakalım. Şimdi marketten bir su almaya geldim. Reklam olmasın diye şey değil de bu koptu gitti zaten üzere. Bol bol su için sıcakta. Bu dost da yanımıza gelmiş değil mi? Susadın mı sen de? Torbalı'da her yol şeye çıkıyor böyle, tarlaya çıkıyor diyebilirim yani, her yer tarla. Burası aquapark, havuz. Bilmiyorum sezonu açıldı mı açılmadı mı. Bahçe de güzelmiş. Evet, Aquapolis. Sanki sezonu açmışlar gibi de açmamışlar gibi de, sanki açılmamış daha. Otoparklar da kapalı olduğuna göre açılmamış hale. Yeri çekmişim galiba ama. Şu anki gezdiğimiz, dolaştığımız yerler İzmir Torbalı. Yani bu adam ne anlatıyor diyebilirsiniz. Ama videonun başlığına atacağımdır büyük ihtimal yani. İzmir Torbalı diye. Gençler nasıl gidiyor sıcakta? İyi misiniz? Cevap yok. Gençler sessiz sedasız saygılı bir şekilde <laughs> bana deli muamelesi yaptılar. <laughs> Gezmeye devam. Hep aynı yerleri mi gösteriyorsunuz demeyin. Yani dediğim gibi burada şehrin sınırları hep tarla yani. O yüzden hep manzaralar birbirine benzeyebilir. Evet, arıyı bile çekiyorum yani. Aldım kamera bilmiyorum. Yani böyle gidiyor işte yollar. Yollar bitmez. Yollar böyle. İlçemizi tanıtıyoruz bu şekilde. Yani gezmek isteyen turistler varsa buyursun gelsin. Sessiz sakin bir ilçemiz var. Gayet neşeli ve hoş.
Turumuz devam ediyor arkadaşlar. Ee, normalde ilçeler, köyler arası turlar yapıyoruz ama bazen şehirler arası. Bugün böyle Torbalı içinde kaldım çünkü yedek lastik falan yok yanımda. Ee, tamir eşyalarım yok. Ee, o yüzden hazırlıksız olduğum için bu şekilde şehir içinde dolaşıyorum. Herhangi bir şey olursa direkt eve dönebilmek için veya tamirciye uğrayabilmek için. Çünkü kendim tamir edecek eşyalarım yok yanımda. Arkadaşlar turumuz burada sona eriyor. Eve bayağı yaklaştım. Bayağı bir tur yaptım ama hepsini çekmedim. Hep şehir içindeydim yani. Torbalı'dan dışarı çıkmadım. Böyle mahalleleri falan dolaştık. HerShey yolunda çok şükür. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. İyi günler.